Ne yaptın lan sen? Ben yapmadım.
Baba.
Bir hareket yap da kafanı sıkayım. Hadi.
Dur! Ne yapıyorsun?
Bırak beni Sema, geberteceğim bunu.
Kendine gel Gökhan. Kendine gel!
Babamı öldürdü. Yıllar sonra buldum, babamı öldürdü.
Öfkeni anlıyorum. Ama biz polisiz. Daha sonra pişman olacağım bir şey yapma.
Size anlatacaklarım var.
Ne söyleyeceksen emniyette söyleyeceksin.
Hayır, hayır, hayır. Şu an burada anlatmam lazım. Benimle ilgili bilmeniz gerekiyor. Neymiş lan o? Ben de sizdenim. Aynı taraftayız. Ne demek lan bu? Nasıl yaparsın lan bunu?
Nasıl kıydın lan babama?
Ne diyorsun lan sen? Ben yapmadım.
Bırak lan palavrayı. Yakanı kurtaramayacaksın bu işten.
Organizmin müdürünü öldürdün lan sen.
Babamı öldürdün.
Bir dinle, bir dinle. Polisim lan ben. Polisim ben. Müdürümü nasıl öldürürüm ben? Ne diyor bu ya?
Benim bir bilgim yok.
Vallahi biz de bir şey bilmiyoruz.
Oyun mu oynuyorsun lan sen bizle? Uydur uydur bu yalanı mı uydurdun?
Lan böyle yalan mı atılır lan? He?
Ya bak ya. Hala konuşuyor. Akademiden atıldın sen. Sen hiç polislik yapmadın.
Evet, evet atıldım. Ama babamla planımız böyleydi.
Lan geç onu.
Bak, Yusuf müdür benim babam gibiydi. Sen, sen nasıl acı çekiyorsan aynısını ben de çekiyorum şu an. Sen de acı çekiyorsun.
Daha yeni başlıyor lan acın. Ya, ya bırakın lan beni, geberteceğim bunu ya.
Yeter artık Gökhan! Sakin ol!
Ya ne sakin olması? Görmediniz mi? Babamın başında silahla bekliyordu.
Musa, Selim. Alın götürün şunu yoksa bir kaza çıkacak.
Yürü.
Baba. Sana söz. Bu işte kimin parmağı varsa hepsine bedel ödeteceğim. Hepsine. Sarp da bunun bedelini ödeyecek.
İyi miyiz evlat? Kime diyorum evlat?
Ne yaptık biz baba? Yusuf müdürü öldürmek ne demek?
Haklısın, başımız çok ağrıyacak. Şimdi bütün emniyet ayağa kalkacaktır.
Yusuf müdürün gözünün içine baka baka oyunlar oynadım, yalan söyledim. Ama onu öldürmek çok fazla. Fazla.
Başka çaremiz mi vardı Mert? Hı? Bizi yakaladı. Hayatta kalsaydı başımız büyük belada olacaktı. En doğrusu buydu. Yusuf öldü. Cinayette Sarp'a kaldı. Dosya kapandı.
Ben kırk yıllık düşmanımdan kurtuldum. Sen de Sarp'tan kurtuldun. Bu kadar basit.
Bu kadar basit diyorsun. Öyle mi?
Sen de alışacaksın demek istiyorum Mert. O kadar. Bizim dünyamızda oyunlar serttir. Sen de oyunu sert oynamazsan canını alırlar. Ey gidi Yusuf, ey. Demek böyle bitecekti düşmanlık. Dürüst adamdın. Güzel adamdın.
Ah be müdürüm. Ah be müdürüm. Böyle mi olacaktı?
Şimdi bana söyle Sarp. İçeride misin?
İçerideyim. Sen, ben. Müdürüm artık sen benim ailemsin. İstesen de seni bırakamam. Sana can borcum var ya. Babam gibiydim ben.
Ne diyorsun abi?
Ne diyeceğim abi, atıyor diyorum. Akademiyi bitirmemiş, polis olmamış bir adamı gizli soruşturmacı yaparlar mı?
Yapmazlar.
Yapmazlar tabii. Ya yerse yapıyor şerefsiz. Yedi müdürümü. Nereye götürüyorsunuz beni? Nezarete. Lan anlatıyorum size, polisim diyorum lan. İfademi almayacak mısınız, araştırmayacak mısınız?
O kısma da geleceğiz. Yürü şimdi.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Niye dinlemiyorsunuz lan? Gizli görevdeyim diyorum size.
Çıkarın lan beni buradan.
Sabredeceksin biraz. Eğer gerçekten polisten prosedürü biliyorsun.
Bilmiyorum lan, dinleyeceksiniz beni.
Anlatacaklarının muhatabı biz değiliz. Uslu duracaksın. Birazdan birisi gelip seni dinleyecek.
Ayrıca orada ne olduğunu anlatacaksın. Müdürüm nasıl öldü? Hepsini anlatacaksın. Baygındım, görmedim. Bak sen şu işe ya. Musa. Yürü abi gidelim. Lan gitmesenize lan! Lan dinlesenize beni lan, dinlesenize!
Hepimizin başı sağ olsun. Bu acı görev bana düştü. Artık Yusuf müdürün yerine ben buradayım. Merak etmeyin, bu işi yapanlar en kısa sürede cezasını çekecek. Sarp Yılmaz. Nerede o? Polis olduğunu iddia etmiş.
Nezarette müdürüm.
İyi. Getirin buraya bir konuşalım bakalım, anlayalım şu işin aslını.
Emredersiniz.
Gökhan arkadaşımız hangisi oluyor? Yusuf müdürün oğlu.
Gökhan.
Başın sağ olsun oğlum. Sağ ol. Yusuf müdür benim için de çok kıymetli bir insandı. Merak etme. Bu işi en kısa zamanda çözeceğiz.
Aç kapıyı. Hadi gidiyoruz.
Şimdi anlayacağız. Polis misin değil misin? Göreceğiz. Hadi. Gidelim gidelim.
Tamam çocuklar, siz gidin. Bak Gökhan, neler hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama Sarp'ı bir dinlememiz lazım.
Müdürüm, eğer Sarp polisse buna hak mı vereceğiz?
Vermeyeceğiz elbette. Ama eğer polisse durum değişebilir.
Eğer polisse durum değişebilir diyorsunuz yani.
Gel bakalım Sarp Yılmaz. Çözelim şu meseleyi. Biriniz sistemi açın.
Ben hallederim müdürüm.
Anlat bakalım, seni dinliyoruz.
Yusuf müdürle birlikte uzun zamandır gizli görevde çalışıyorum. Akademide müdürüme silah çekmem, hapis yatmam hepsi planın bir parçasıydı. Yusuf müdür beni Celal'in yanına yerleştirdi.
Bizim hiç haberimiz olmadı ama böyle bir şeyden.
Olmaz tabii, gizli görev diyorum.
Açtın mı oğlum programı?
Açtım müdürüm.
Gizli soruşturmacı numaranı söyle bakalım. Eğer doğru söylüyorsan hepsi kayıtta çıkar ortaya.
dokuz iki bir dört üç beş sekiz.
Çıktı mı bir şey, polis miymiş? Sana soruyorum oğlum, cevap versene.
Böyle bir gizli soruşturmacı kaydı yok müdürüm. Sarp polis değilmiş. Yalan söylemiş.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl yok? Ya yanlış girmişsindir, numarayı yanlış girmişsindir. Bir daha gir. dokuz iki bir dört üç beş sekiz.
Lan nasıl olur lan bu?
Kendine gel lan.
Müdürüm ben polisim polis. Nasıl olmaz benim kaydım?
Öyle olsaydı görürdük. Sen şimdi söyle bakalım. Niye uydurdun bu yalanı?
Ne yalanı müdürüm, ne yalanı? Ben bir sene hapis yattım bu iş için. Bu Celal piçini bitirmek için bir yıl hapis yattım ben.
Bunu söylemen yetmez. Kanıt lazım. Doğru olsaydı burada ekranda görürdük her şeyi.
Lan başlatmayın ekranınıza lan! Başımı koydum ben bu işe be!
Oturun atın şunu nezarete, elimden bir kaza çıkacak. Götürün.
Ailemi kendimi tehlikeye attım lan ben! Bırakın beni, nasıl olmaz kaydım?
Konuşma lan hala, konuşma. Artık derdini savcıya anlatırsın. İt herif.
Sarp ölmemiş. Hemen Yusuf'un oğlu Gökhan'a git. Mert'in bir planı var.
Tamamdır baba.
Baba. Seni yeni buldum. Kaybettim. Sana söz baba. O Sarp bunun bedelini ödeyecek. Bu işte kimin parmağı varsa hepsi tek tek bedelini ödeyecek.
Başın sağ olsun birader.
Ne arıyorsun lan burada?
Konuşmaya geldim. Anlatacaklarım var.
Bas geri. Ne konuşacaksın lan?
Sarp'la ilgili, babanla ilgili. Sarp. Polis.
Öyle şeyler zırvalayıp durdu.
Yok komiserim, zırva değil. Doğru söylüyor. Polis o. Ama kirli bir polis.
Ee, anlat bakayım.
Ama
Bu Sarp kendisine çalışan bir polisti. Bilgi satıyordu. Ama sonra yoldan çıktı. Polisliği falan unuttu. E baban da bunu anladı tabii.
Niye inanayım lan sana?
Vallahi komiserim, ister inan ister inanma. Ama bu Sarp polislik mezunu bu işten yırtacak. Babanı öldürmesi yanına kâr kalacak. Tabii suçu da bize atacak. Ama bizim bir alakamız yok. Biz sadece adalete yardımcı olmak istiyoruz komiserim.
Gelmiş burada konuşuyorsun da var mı bir ispatın?
Var. Babanın telefonuna bak. Sarp'la mesajlaşmaları duruyordur herhalde. Onları bir oku. Sarp bana hepsini okutmuştu. Komiserim, Sarp polisliği sayesinde bu işten yırtacak. Ama babanın katili. Karar senin.
Babamın eşyalarını görebilir miyim?
Tabii komiserim. Buyurun komiserim.
Müdürüm şu an konuşamıyorum. Müsait değilim. Kudret'in yeri belli olduğunu güvenli eve taşındım. Ne güvenli evi ya? Ne Kudret'i? Böyle bir şey olmadı ki. Sarp Kudret'i hapishaneden çıkarttık. Güvenli eve götürüyorlar. Ulaşınca sana konum atacağım. Babam Sarp'a yalan söylemiş. Geliyorum Sarp. Oynadığın oyunu anladım. Bunun hesabını vereceksin.
Şerefsiz. Polisliğinle kurtulamayacaksın, göreceksin. Polisliğinle yırtmana müsaade etmeyeceğim.
Lan, lan dinleyin lan beni. Lan bir oyun oynuyor lan, polisim ben, benim dosyam var lan.
Sarp Yılmaz! Dediğini yaptık. Kayıtlara baktık.
Bırak lan artık bu yalanı, bırak yeter! Lan ne yalanı lan? Ne yalanı? Nasıl olur bu? Bir oyun oynuyor lan. Nasıl olur lan bu? Nasıl olur? Elini kıracağız şimdi.
Bir sakin ol lan!
Olacağım, olacağım. Olacağım, ben çok sakin olacağım. Olacağım. Ulan uyanın lan uyanın. Bir oyun oynuyor lan bana. Lan! Oyun oynuyorlar lan. Feridun Müdür.
Oğlum sen polissin. Attırma benim deli kafamı. Nasıl mafyacılık oynarsın lan?
Lan baksın bir anlatacaklarım var lan. Gökhan. Gökhan, Gökhan bak sen. Sen Yusuf Müdür'ün olursun. Sana güvenmek, inanmak istiyorum.
Ne lan diyeceğini?
Bak benim polis olduğumu Yusuf Müdür'den başka biri daha biliyor.
Başka kim biliyor polis olduğunu?
Feridun Müdür. Yusuf Müdür yaralıyken onunla irtibat halindeydim.
Tamam. Eğer öyleyse bakacağım. Konuşacağım.
Bak beni iyi dinle. Müdürüm ayrı bir yerde dosyamı da tutuyordu. Sadece bilgisayarda değil kaydım. Onu da bul.
Tamam. Bakacağım.